Merhaba sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erhan Öğretmen. Bugün sizlerle üçüncü sınıf konularından paralarımız ile ilgili sorular çözeceğiz. Başlayalım mı? Çocuklar, tahtamıza birkaç tane soru yazdık. Şimdi de bu soruları hep beraber yapalım. Şimdi birinci soruya baktığımızda tanesi yetmiş beş kuruş olan ekmekten dört tane alıp on lira verirsem kaç lira para üstü alırım? Çocuklar, yetmiş beş kuruş ekmeğin tanesi, dört tane yetmiş beş kuruş. dört tane yetmiş beş kuruş ne yapıyor? Şimdi bunu kısa yoldan yapmak istiyorsak çarpma yaparız. Yani dört kere yetmiş beş yaparız. Eğer ki e, uzun yoldan yapmak istiyorsak dört tane yetmiş beşi alt alta yazıp toplarız. Şimdi şöyle yapalım biz. Kısa yoldan yapalım en iyisi. Neden? Çünkü çarpma işlemini biliyoruz. Kısa yoldan yaparsak zaman kaybımız daha çok az olur. Hemen yazıyorum. yetmiş beş kuruş. Kaç tane alıyordum? dört tane. Hemen dördü altına yazdım. Çarpma işlemimi yapmaya başlıyorum. dört kere beş yani dört tane beş. dört tane beş. beş, on, on beş, yirmi. yirmi iki basamaklı olduğu için ikisini yazamıyorum. yirminin sıfırı diyorum. Elde var iki. Hemen ikimi yazıyorum. Geldim. dördü beş ile çarptım. Şimdi de sıra geldi yedi ile çarpmaya. dört kere yedi, dört tane yedi. yedişer ritmik saymayı unuttuysak hemen ve şöyle yapıyoruz. Veya yedi tane dört şeklinde yapıyoruz. yedi tane dört belki size daha kolay gelebilir. Hemen parmağımla yedi yapıyorum. dörder dörder ritmik sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. yirmi sekizi yazıyor muyum? Hayır, yazmıyorum. Çünkü el, elde var iki vardı. yirmi sekiz, ikiyi de yapıyorum. yirmi dokuz, otuz. Başka işlem var mı? Hayır. Bundan sonra yediden sonra başka bir çarpma işlemi var mı? Yok. Olmadığı için otuzumu yazıyorum. otuz. Şimdi çocuklar ne kadar harcamış? Kuruş harcamış. üç yüz kuruş. Şimdi biz daha önce öğrenmiştik. yüz kuruşun bir T L olduğunu biliyoruz. Burada kaç kuruş var? üç yüz kuruş. yüz kuruş, iki yüz kuruş, üç yüz kuruş. Ne oldu? yüz kuruş bir T L, iki yüz kuruş iki T L, üç yüz kuruş üç yüz T L. Demek ki üç yüz T L harcamış oluyor. Yani üç lira harcamış oluyor. üç lira harcamış. Harcamış.
Peki biz ne kadar para vermiştik? on lira vermiştik. on lira vermiştik. Çocuklar biz on liradan kaç lirasını harcadık? üç lira. Eğer ki biz harcama yapmışsak, paramız azalıyorsa ne oluyordu? Her zamanki gibi çıkarma işlemi. Hemen altına üçü yazıyorum ve çıkarma işlemimi yapıyorum. Evet, sıfırdan, sıfırdan üç çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapıyorduk? Hemen komşudan bir onluk alıyorduk. Komşu sıfır kalıyordu. sıfır. Burası ne oluyordu? Yine on. Aynı şekilde hani kafanız karışmasın diye yaptım. ondan üç çıkarırsam üç geri gelirsem on. dokuz, sekiz, yedi kalır. yedi lira para üstü alırım. Para üstü <clears throat> alırım. Hemen gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda ne yazıyor? Kilogramı dört lira olan elmalardan beş kilo elma. Hemen şuraya elma diyeyim. Elma. Elmalardan beş kilogram. Kilogramı üç lira olan eriklerden de üç kilogram alırsam kaç lira öderim? Bir de erik almışım. Elma ve erik. Erik. Çocuklar, elmaların kilogramı kaç liraymış? dört lira. dört lira. Eriklerin kilogramı ne kadarmış? üç lira. üç lira. Şimdi elmalardan dört lira olan elmalardan beş kilogram almışım. dört kilogram elma beşer liradan çarpma yapıyorum. dört kere beş yirmi yapar. yirmi liraya elma almışım. Hemen geliyorum eriklere. Erikler kaç liraymış? üç lira. üç lira. Kaç kilogram erik de almış? üç kilogram. Şimdi üç tane üç kilogram. üç kere üç kilogram. Şimdi üç kilo aldım. Kilosu üç gram. Kilosu üç lira. üç, altı, dokuz. üç kere üç, dokuz. Yani burada dokuz lira harcamış olurum. Şimdi yirmi liraya elma aldım. dokuz liraya erik aldım. Toplam ne kadar harcadım? Hemen yirmi lira. yirmi lira elma, dokuz lira erik, dokuz lira erik.
dokuz lira erik. Topluyorum. sıfır, dokuz daha dokuz. iki aşağı indirdim. Toplam ne kadar harcamışım? yirmi dokuz lira harcadım. yirmi dokuz lira harcama. Harcama diye. Gelelim üçüncü sorumuza. Kumbarasına her gün yirmi beş kuruş koyan Esma'nın bir hafta sonra ne kadar parası olur? Çocuklar, Esma her gün yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş kumbarasına koyuyor. Şimdi diyor ki bir hafta boyunca her gün yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş şeklinde koyuyor. Şimdi aklınıza takılan şu. Bir hafta dediği zaman aklınıza ne geliyordu hemen? Tabii ki yedi gün. Bir hafta yedi günden oluşuyordu. Hangi günlerdi? Pazartesi, salı, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. yedi günden oluşuyordu. Her gün yetmiş beş kuruş kumbarasına koyuyor. Yazalım hemen altına. Şimdi yedi günde oluştuğu için yedi tane yirmi beş kuruşu toplayabiliriz de az önce yukarıdaki soruda yaptığımız gibi kısa yoldan da çarpma işlemi yapabiliriz. yedi tane yirmi beş, yedi kere yirmi beş. Biz zamandan kazanmak için, zamanımız boşa gitmesin diye ne yapıyorduk? Kısa yoldan yapıyorduk. Yani çarpma işlemi yapıyorduk. Hemen yapalım şunu. yedi tane beş. Bakın az önce dedim çocuklar. Eğer yedileri karıştırıyorsak çarpma işleminde yedişer ritmik saymayı. Bakın beş ile çarpmış. Ne yapıyoruz bu sefer? Parmağımıza yedi yapıp hemen beşe ritmik sayıyoruz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. otuz beşin beşi. Elde var üç. Hemen üçünü unutmamak için yazalım. Geldik yedi ile iki. yedi kere iki yani iki tane yedi veya yedi tane iki. yedi tane iki yapalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dördü yazmıyoruz çünkü eldemizi unutmuyorduk. on dört, üç daha on beş, on altı, on yedi. Hemen on yedimi yazıyorum. İşlemimiz bitti mi? Başka bir şeyle çarpıyor muyuz? Hayır. Bu yüzden işlemimiz bitmiştir. Sonucumuz kaç? yüz yetmiş beş kuruş. yüz yetmiş beş kuruş oldu çocuklar. Şimdi bunu yüz yetmiş beş kuruş oldu. Kuruş. Şimdi biz ne yaptık? Ne kadar parası olur dedik. yüz yetmiş beş kuruşu şimdi biz liraya çevirelim. Diyelim ki kaç liram, kaç kuruşum vardı? Ne demiştik önceki derslerimizde? Eğer ki yüz kuruşumuz varsa bu yüz kuruş bir lira ediyordu. Ne yapalım? Burada kaç var? yüz yetmiş beş. yüz yetmiş beş. yüz yetmiş beş. Hemen yüz yetmiş beş mi yazıyorum.
yüz yetmiş beş kuruşum var. Ben bu yüz yetmiş beş kuruştan yüz, yüz kuruşu çıkarayım. yüz kuruş çünkü bir T L'ydi. yüz kuruş. Çıkarmamı yapıyorum. beş aşağı, yedi aşağı, birden bir çıktı, sıfır. Kaç kuruşum kaldı? yetmiş beş kuruşum. Demek ki ne kadar param birikmiş kumbarada? bir lira yetmiş beş kuruş. Bunu yüz yetmiş beş kuruşu bir lira, bir lira yetmiş beş kuruş şeklinde ifade edebiliriz. Böylelikle bütün sorularımızı bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.